Şu kızın ayrı bir havası var ha.
Kimin? Asiye'nin mi?
Sen ciddi misin?
Eylem yapacaklar. Yani anlayacağınız Şevval teyzeyi de boykot edecekler.
Sen ciddi misin ya?
Yes.
Tarafını iyi seçecekti o zaman. Sürekli savunup durmayacaktı ya. Annemin de burasına geldi yani. Bezdi kadın.
Tamam, evet, okul sizin. Buradaki herkes bunu anladı ve biliyor, farkındayız yani. Ama okul sizin diye böyle her aklınıza eseni yapamazsınız işte.
Masum insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz Şevval Hanım.
Ne güzel ya. Okul zaten benim. İstediğimi alırım, istediğimi atarım. Var mı başka derdiniz?
Biz devam ediyoruz o zaman. Buyursunlar. Devam mı? Bir sor. Bir kişi çıksın, geçeceğiz sınıfları.
Biz seni adamdan saymıyoruz zaten.
Bu ne Sarp, bomboş bu kağıt. Hiçbir soruyu çözemedin mi?
Zorla mı çözeceğim?
Hemen kağıdını al, yerine geç ve çözebildiğin kadar soruyu çöz. Hemen.
Kusura bakmayın hocam. Size saygım sonsuz. Ama soru falan çözmeyeceğim.
Sarp, nereye gidiyorsun?
Tamam Ömer, hadi.